Motopark TV'den herkese merhaba. Bu hafta neredeyiz? Kocaeli Kaya'dayız. Artık burada herkese mobilite diye bir fikir, anlayış var. İzmit'te hayırlı olsun. Bize de bugün motorlarını verdiler test etmek için. Yetmedi. Bu herkese mobilite olayını daha iyi insanlara aşılayabilmek için Motopark TV ile ortak bir şekilde size bir kask hediye edeceğiz. Böyle fosforlu, yeşilli gayet güzel bir kask var elimde. LS2 marka Rapid. Bunu kazanmak için tabii ki bir çekiliş yapacağız ve aranızdan bunu bir kişiye hediye edeceğiz. Peki bu çekilişin şartları nedir? Motopark TV'yi, herkese mobiliteyi, araba 41.com'u takip etmeniz gerekiyor bu çekilişe katılabilmek için. Herkes bir arkadaşını yorumlara etiketlerse, ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar kazanma şansı yakalarsınız bu kaskı. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kafama takmıyorum. Sıfırdır. Bu belki de sizin olabilir. Şimdi videoya başlamadan önce şuraya bırakıyorum. Şuradan abone oluyoruz ve arkadaki bonibon renkleri tadında motorların yanına gidiyorum ve inceliyoruz. Hadi.
We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. Can you hear the sound? We're the revolution. We're the revolution. We're the revolution.
Bugün RKS'nin Azure midir, Azur mudur? Artık iki türlü söylenişi var. Bunu siz seçin. Bu modeliyle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi böyle renk renk. O kadar güzel ki renkleri böyle gerçekten bonibon şekerlerini andırıyorlar insana. Ayrıyetten neye benziyor? Vespa'nın Sprint modeline bayağı bir benziyor kendisi. Görseli falan böyle harika olmuş. Motorlar tamamen LED aydınlatmaya sahip. Böyle biniyorsunuz, farlarda böyle ledler var, sinyallerde ledler var, stoplarda led var. Kadrana biniyorsunuz, öyle basit değil, analog bir ekran yok, tamamen dijital bir ekran var. Gerçekten sevimli bir motor olmuş kendisi. Peki bu sevimliliğin yanında sadece getirdikleri bunlar mı? Hayır. Tabii ki kendisi 50 cc. Bu yüzden sigorta, ehliyet MTV'den sizi kurtarıyor. Yani aldınız abi bu motorları, koydun kapının önüne, apartmana, garajına, yazlığına, nereye alırsan al. Bir daha böyle çok zırt zırt muayene hariç para harcamanıza gerek kalmıyor. Bisiklet gibi de düşünebilirsin. Herkese mobilitede bence güzel bir avantajı var. Motorun ön tasarımından başlayacak olursak bence gayet şık bir ön tasarımı var. Ben fazla söz bulamadım. Zaten Vespa'ya da bayağı benziyor biliyorsunuz. Böyle bir fanatikliğim var. Onun dışında dediğim gibi sinyaller işte gündüz farıydı falan. Bunlar gayet hoş, yerli yerinde, bir problem yok. Motorun üstüne geçecek olursak Abi biniyorsun böyle motora ki favori rengime binmek istiyorum. Ben maviyi çok sevdim. Kimisi siyah sevebilir, kimisi krem var, beyaz var. Renk renk ama benim tercihim mavi oldu ve o yüzden onun üzerinde anlatmak istiyorum. Oturduğunuz zaman motora böyle bir kere küçücük değil. Normal diğer 50 cc'lerde böyle sıkışmanız gerekiyor motora ama burada gayet 125-150 cc bir motorun üzerinde oturuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Keza bu tuttuğunuz elcikler, farkındaysanız tuttuğum bu fren manetleri falan gayet kalın ve her motorda görmeyeceğiniz bir fren maneti var üzerinde. Bunlar çok güzel. Tuşlar çok güzel kalitesi. İşin açığı burası beni biraz şaşırttı. Ön tarafta burada yine bir torpido gözü var. Buraya cep telefonunuzu, işte ruhsatınızı vesaire eşyalarınızı daha pratik almanız için orada iki tane göz mevcut. Bunun dışında yine burada askılığımız var. Bu güzel detay. Bagajın altı böyle tam bir kask almasa da ufak tefek eşyalarınızı içine koyup yolculuğunuzun tadını çıkarabilirsiniz. Şehir içinden bahsediyorum. Çünkü şehir içinde kıvrak, güzel fakat uzun yolda tekrar hatırlatmak istiyorum. 50 cc ile uzun yola çıkarsanız bayağı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü normal yasal sınırları 50-55 kilometre olduğu için bu yolda size problem yaratır. Yani arkanızdan sıkışmalara sebep olabilir. Ama ya ben şehir içinde yaşıyorum, çarşıya pazara gideceğim, ayağımdaki bir terlik gibi olsun istiyorsanız gerçekten çok keyifli. Burada bir problem yok.
Bak işte şehir içindeyim şu anda. Diğer araçlardan hiçbir farkım yok. Hani daha fazla hız yapmıyorlar bende burada. O yüzden ben de bunların arasında rahatça dans edebiliyorum motorumla. Böyle pratik yazla, efendime söyleyeyim şehir içinde oturuyorsanız, eğer şehir içinde böyle çarşıda pazarda çok işleriniz oluyorsa gayet güzel bir alternatif olabilir bence sizin için. Değil mi Azur? Azure mi? Azur mu diyeyim? Ne diyeyim artık senin adına? Hangisi bilemedim.
Aynaları falan böyle arkayı güzel gösteriyor. Gayet şirin kibar bir aynası var. Burada bir problem yok. Onun dışında gidişine gelecek olursak motor bölümünü anlatmam gerekirse motorumuz 3.2 beygir. Yani öyle altınızdan böyle kaçacak, bastığım zaman üf elimden gidecek gibi korkularınız olmasın. Bunu kime söylüyorum? Tabii ki motora yeni başlayacak insanlara söylüyorum. Böyle açtığınız zaman gazı daha böyle sakin sakin kalkıyor.
Bak şimdi ya Kaptan'dayım. İzmitliler bilir. Böyle bir yerde oturuyorsun abi bak. Hafif yeşillik. Pırt. Markete gideceksin. Efendime söyleyeyim işin var. Bir arkadaşına kadar geçeceksin. Böyle fıldır fıldır kullanabilirsin bunu burada. Yani bu motor daha size ne yapsın acaba? Şşt, bak aralardan çat çat geçebiliyorsun. Bir sıkıntı yok. 5, 4, 3, 2, 1. Yeşil gidelim.
Keza frenleri kötü değil. Üzerindeki lastikler bu arada Kenda marka. O böyle yani çok Çin işi minişi lastiklerden biraz daha iyi. Böyle tırnaklarımda biraz ezdiğim zaman lastiği yumuşak. Hani fren yaptığınız zaman hemen lop lup falan kaymıyor. Güzel. Lastikleri sadece biraz küçük. 10 inç. Buna mütevellik böyle girdiğiniz çukurlarda süspansiyonların da biraz sert olmasından ötürü biraz böyle bazen falan olabiliyorsunuz. Ama çukurlardan kaçarken gayet pratik ve manevrası böyle kabiliyetli bir scooter olmuş kendisi.
Arasta Park'a geldik. Hoppa. Ama amortisörlerin birazcık sert tarafta olduğunu söyleyebilirim. O yüzden ne yapıyorsunuz? Böyle şeylerden kaçıyorsunuz. Çukurlardan kaçmaya çalışıyorsunuz sürerken. Dediğim gibi birazcık süspansiyonları sert. O yüzden böyle bakın biraz yavaşlamadan geçince zıplatıyor sizi üzerinizden. Aman Allah'ım acemi. Kaçayım şuradan.
Bu arada motorumuzun yakıt kapasitesi tam tamına 5 litre. Yani bu ne demek? Çok fazla bir benzin almıyor içine. Yani gidiyorsunuz bir 25-30 lira para veriyorsunuz, depoyu fulluyorsunuz. Yani taksiye vereceğiniz parayla biriktirip böyle bir şey satın alabilirsiniz. Her zaman kapının önünde olur. İstediği yere binip gidebilirsin. Özellikle güzel havalarda gezerken böyle kendinizi mutlu edebilirsiniz bu motorlarla. Motosikletin fiyatına gelecek olursak 11.320 TL'lik bir fiyatı var. Evet, hatta ve hatta Kocaeli Kaya'ya gelirseniz, Motopark'ın da ismini verirseniz burada size bir iskonto uygulanacak artık. Evet, yanlış duymadınız. Buraya gelip Motopark sayfasının adını verdiğiniz zaman burada artık bir iskontonuz var. Senin favori Azuren hangisi ise yorumlarda buluşalım. Beyazı mı daha çok beğendin? Kremi mi daha çok beğendin? Burada bebek mavisi var ve siyahı var. Hadi hangisi favorinse yorumlarda sen de yaz. Sakın 50 cc diye aldanmayın. Çünkü bununla da trafik kazası geçirmeniz çok mümkün. Çünkü şehir içindesiniz. O yüzden kaskımızı, montumuzu, eldivenlerimizi ve diğer ekipmanlarımızı giyip öyle süreceğiz bu motoru da. Bu arkamda gördüğünüz bonibon şekerlerini herkese mobilite.com.tr'den ulaşabilirsiniz. Hatta buradan ekipmanlarınızı falan da seçebilirsiniz. Türkiye'nin her yerine gönderim yapılıyor. Arkamda görmüş olduğunuz LS2 kaskın çekilişi için tekrar hatırlatıyorum. Araba 41.com herkese mobilite ve Motopark TV Instagram adresinden takip ediyorsun. Altına bir arkadaşını etiketliyorsun. Ne kadar çok etiketleme o kadar çok kazanma şansı. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere. Sence nasıl Tuna motorların renkleri?
Bence güzel şekerler.
Sen olsan hangi rengi seçerdin?
Ben kremi alırdım.
Krem mi alırdın? Yine anlaşamadık seninle. Burada da böyle bir fikir ayrılığına düştük Tuna'yla. Görüşürüz.
Can you hear the sound? Can't stop us now.